Emraz Hanım merhaba.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyalım.
Tabii ki bin dokuz yüz seksen üç Çanakkale doğumluyum. Evliyim ve bir çocuk annesiyim. Bütün eğitim ve öğretim hayatım Çanakkale'de geçti. Bundan da son derece mutluyum.
Remax'i tercih etme nedeniniz nedir Emraz Hanım?
Çanakkale'de yaşayan ve profesyonel olarak gayrimenkul danışmanlığı yapmayı düşünen herkes için doğru adres olduğunu düşünüyorum. Ben tercihimden gayet mutluyum. <laughs>
Bize uzmanlık alanınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki son yedi yıldır gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum ve ticari gayrimenkullere ağırlık verdim son yıllarda. Çünkü Çanakkale'de bu konuda profesyonel olarak gayrimenkul danışmanı olarak çalışan arkadaşlar da ticari faaliyetleri yetersiz buluyordum. Bundan dolayı da bu alana yöneldim.
Ticari çalışırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle portföy alımında dikkat etmemiz gereken birkaç konu var. Doğru lokasyonda metrekare ve gelecek taleple doğru orantılı fiyatı belirlememiz gerekiyor. Sonrasında mülk sahipleriyle anlaştığımız doğrultuda pazarlama ve reklam çalışmalarımıza başlıyoruz. Yaptığımız bu çalışmalar da bize en doğru zamanda doğru şekilde hizmetimizi sonlandırmamızı sağlıyor.
Çanakkale'deki ticari gayrimenkul piyasasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çanakkale'de artan değerlerle doğru orantılı ticari gayrimenkullere de ciddi bir talep var. Özellikle köprü sonrasında Çanakkale'de yaşamın ne kadar kolay olduğunu insanlar gördü ve her geçen gün burada farklı alanlarda ticaret yaparak hem barınma hem de mağaza ile ilgili talepleri oluyor. Bunları da karşılamak için doğru bir şekilde çalışmaya özen gösteriyoruz.
Remax Troia'da gayrimenkul danışmanı olmak isteyenler için bir öneriniz var mı?
Şöyle bir önerim olabilir. Gelsinler, brokerlarımızla tanışsınlar, ofisimizi görsünler, çalışma sistemimiz hakkında bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında zaten tercih edeceklerini düşünüyorum burayı.